Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda on birinci sınıf matematiğin ilacı birinci fasikülümüzün doksan bir ve doksan ikinci sayfalarında bulunan Doğrunun Analitiği Test üçü çözeceğiz. Bu fasikülümüzdeki son testimiz bu sevgili arkadaşlar. Birinci sorumuzda aşağıda verilen dikdörtgen şeklindeki iki kağıt paranın üst üste konulmasıyla oluşan görünüm ve bu görünümde paraların birer kenarını taşıyan doğrulara ait denklemler görülmektedir. İki paranın kesişiminin dikdörtgensel bir bölge oluşturduğu bilindiğine göre A'nın alabileceği değerler aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu doğruların kesişimi bir dikdörtgensel bölge oluşturduğuna göre doğruların birbirine dik olduğunu, dolayısıyla eğimler çarpımının eksi bir olduğunu söyleyebiliriz. Doğru denkleminde eşitliğin bir tarafı sıfır olarak verildiğinden eğim x'in katsayısı bölü y'nin katsayısının eksilisidir. Birinci doğru denklemimizin eğimi bu. İkinci doğru denklemimizin eğimi de yine burada x ile y'nin yerleri karışık verilmiş. Buna dikkat edelim. Eksi x'in katsayısı eksi a bölü y'nin katsayısı dokuz. Bu ikisinin çarpımı eksi bir olmalı. Şimdi burada şu eksiyle bu eksinin çarpımı artı yapacak. Bu eksiyle de bu eksiyi çarparsak veya bölersek yine artı olacak. Toparlayalım. Pay kısmı a çarpı a'dan a kare. Payda kısmı dört çarpı dokuz otuz altı eşittir bir. Buradan a kare eşittir otuz altı. A değeri de altı veya eksi altı olarak bulunur. Doğru cevap A şıkkı. İkinci soruda verilen e, kapıdaki cam bölmenin kare olduğu ve kırmızı doğrularla yeşil doğru denklemleri verilmiş. E, K'nın alabileceği değerler toplamı sorulmuş. Arkadaşlar kırmızı doğrular tabii ki kare şeklinde olduğu için birbirine paralel olması lazım. Bu kırmızı doğrular şu şekilde verilmiş. Bakın doğru denklemleri bunlar. E, bunlar birbirine paralel doğrular. E, aralarındaki uzaklığı hesaplarken sabit terimler farkına bakalım. yirmi bir ile bir arasındaki farkın mutlak değerini x ve y'nin katsayılarının kareler toplamının kareköküne bölüyorduk. Katsayılar üç ve dört olduğuna göre bunu bir dik üçgenin dik kenarları olarak düşünecek olursak hipotenüs değeri kareler toplamının karekökü olacağından paydası beş olur. Uzun uzun üç kare artı dört kare deyip karekökünü almaktansa direkt üç dört beş üçgeninden paydayı beş olarak bulabiliyoruz. Bu da yirmi bölü beşten dört birim demek. İki doğru arasındaki uzaklık dört birimdir. Demek ki karenin bir kenarı dört olmalı. Diğer taraftan yeşil renkli çerçevelerde şu verilen doğrular şeklinde tanımlanmış e, K'nın alabileceği değerler toplamı sorulmuş. Arkadaşlar sonuçta bu doğrular da birbirine paralel ve karenin birer kenarı olduğu için bunlar arasındaki uzaklığında yine dört birime eşit olması gerekecek. Bunlar arasında da Ee, sabit terimlerimiz on beş ve k. Bu ikisinin farkının mutlak değeri bölü. Yine x ve y'nin katsayıları üç ve dört olduğuna göre hipotenüs beş. Bu uzaklığında dört birim olması gerekecek. Düzenlemesini yapalım. on beş eksi k eşittir dört çarpı beşten yirmi. Bunun yirmi olması için bu mutlak değerin için ya yirmi ya da eksi yirmi olması lazım. E, yirmi olması için k yerine eksi beş verebiliriz. Eksi yirmi olması için de k'nın yerine otuz beş verebiliriz. on beş eksi otuz beşten eksi yirmi olur. Sonuç olarak k'nın alabileceği değerler eksi beş ve otuz beştir. Bu değerlerin toplamı istenmiş. Eksi beş ile otuz beşi topladığımızda cevap otuz olur. Üçüncü soruda verilen doğru denklemleri bir karenin alanını dört eş parçaya ayırmaktadır. Buna göre A değeri kaçtır? Arkadaşlar herhangi bir kareyi şöyle düşünmüş olalım. Bakın bu doğrular e, kareyi ne şekilde bölerse bölsünler. Mesela tam köşe, köşegeninden böldüğünü varsayalım. Diğerini de yine köşegeninden böldüğünü varsayalım. E, karenin köşegenlerinin birbirine dik olduğunu biliyoruz. Hem eşit uzunlukta hem de dik böldüklerini biliyoruz. Yani bu şekilde bölmek zorunda değiller ama sonuçta karenin merkezi buradaysa e, bu merkezi dört eşit parçaya ayıracak şekilde bakın ne şekilde bölerlerse bölsünler her defasında birbirine dik olmak zorundadır ki dört eşit alan meydana gelsin. Şuradaki alan buradakine, buradakine ve buradakine eşit. Bunun olması bu doğruların birbiriyle dik kesişmesiyle ancak mümkün olabilir. E, dik kesişmesi de eğimler çarpımının eksi bir olması demek. Birinci doğrumuzun eğimi eksi iki bölü altı. İkinci doğrumuzun eğimi de eksi a bölü üç. Bu ikisinin çarpımı eşittir eksi bir olmalı. Dediğim gibi birbirine dik oldukları için bu çarpımı eksi bire eşitliyoruz. Burada eksi ile eksinin çarpımı artı olacak. E, iki bölü altıyı sadeleştirelim. bir bölü üç yapalım. bir ile a'nın çarpımından a, üç çarpı üç dokuz. Bunu da içler dışlardan diğer tarafa atarsak a eşittir eksi dokuz olur. Doğru cevap A şıkkı olmalı. Dördüncü soruda şekilde verilen dikdörtgen köşegeni boyunca kesiliyor ve koordinat sistemine yerleştirildiğinde mavi çizgiyle gösterilen doğruların kesim noktasının koordinatı sorulmuş. Arkadaşlar dikdörtgenin kırmızıyla gösterilen kenarı üç, siyahla gösterilen kenarı altı birim. O halde burası üçer birim olacak. Siyah parçalar altışar birim olacak. Şimdi buna göre doğruların denklemlerine ulaşabiliriz. Bakın şu üstteki doğrumuz D bir doğrusu, alttaki doğrumuz da D iki doğrusu olsun. Eğimine bakalım. D bir doğrusunun eğimi dikey üç, yatay altı olduğundan üç bölü altı y eşittir mx artı n formatında yazıyoruz. E, eğimi üç bölü altı ancak sola yatık olduğu için eksi üç bölü altı. Bu da sadeleştirilirse eksi bir bölü iki x olur. Y eksenini artı üç noktasında kestiği için de artı üç yazabiliriz.
D iki doğrusuna bakalım. Yine y eşittir mx artı n formatında yazacağız. Dikey altı, yatay üç. altı bölü üçten iki olacak bunun eğimi. Ancak sola yatık olduğu için yine eksi iki x diyeceğiz. Y eksenini eksi altı noktasında kestiği için de yanına eksi altı koyuyoruz. Kesim noktası için ortak çözüm yapmamız gerekecek. Doğru denklemlerinden bir x ya da y'den birini yok edelim. Mesela ikinci denklemi eksi ile çarpalım ve taraf tarafa birinci denklemle toplayalım. Artı y eksi y sıfır eşittir. Burada iki x var. Burada eksi bir bölü iki x var. E, işlemi yapalım. dört, iki eksi bir bölü ikiden üç x bölü iki olacak. E, artı altı artı üç daha artı dokuz. Düzenleyelim. Şimdi dokuzu diğer tarafa atalım. iki ile çarparsak eksi on sekiz bölü üçten x eşittir eksi altı olur. E, bunu da doğru denklemlerinden herhangi birinde yerine yazdığımızda y'sini bulabiliriz. İlk denklemi kullanalım. X gördüğüm yere eksi altı değerini yazıyorum. Eksi bir bölü iki çarpı eksi altı artı üç. O da üç artı üçten y eşittir altı olur. Öyleyse kesim noktamız x virgül y biçiminde olacağı için eksi altı virgül artı altı olur. Aradığımız cevap C şıkkı. Beşinci soruda dört x eksi üç y artı altı eşittir sıfır doğrusu üzerinde bir kare var ve bu kareyle eş büyüklükte olan bir kare de bu karenin üzerinde verilmiş. A noktası K virgül K ve karelerden birinin alanı yirmi beş birim kare olduğuna göre K'nın alabileceği değerler toplamı sorulmuş. Arkadaşlar karenin alanının yirmi beş birim kare olabilmesi için bir kenarının beş birim olması gerekir. Dolayısıyla A noktasının verilen doğruya uzaklığı da beş artı beşten on birim olacak. Şimdi A noktasının verilen bu dört x eksi üç y artı altı eşittir sıfır doğrusuna uzaklığını bulmak için x ve y gördüğümüz yere A noktasının koordinatlarını yazalım. K virgül K'yı yerine koyalım. dört K eksi üç K artı altı mutlak değer içinde bölü x ve y'nin katsayıları üç ve dört olduğundan paydası beş olacak. üçün karesi artı dördün karesinin karekökünden beş ve bu uzaklığında beş artı beşten ona eşit olması gerekir. Şimdi toparlamasını yapalım. dört K eksi üç K'dan bir K artı altı mutlak değer içinde eşittir beş çarpı ondan elli. Arkadaşlar bu K artı altının mutlak değerinin elli olabilmesi için mutlak değerinin içinin ya elli ya da eksi elli olması lazım. elli olması için K değeri kırk dört olmalı. Eksi elli olması için de eksi elli altı olması lazım. Şimdi bu iki değerin toplamı sorulmuş. kırk dört ile eksi elli altıyı topladığımızda aradığımız cevap eksi on iki olacak. Doğru cevabımız B şıkkı. Altıncı soruda dikdörtgen şeklindeki bu e, cismin üzerindeki koordinatlar verilmiş ve C noktasından geçen doğrunun denklemi sorulmuş. Arkadaşlar C noktasından geçen doğrumuz şöyle bir doğru olacak. E bu doğrumuz A ve B noktalarından geçen bu doğruya paralel olduğuna göre eğimlerinin aynı olması gerekir. Öyleyse A ve B noktalarından yararlanarak A B doğrusunun eğimini bulalım.
Y'ler farkı y eksi dört bölü x'ler farkı on bir eksi beş. Bu da üç bölü altıdan bir bölü ikiye eşit. E, o zaman C noktasından geçen ve bizim aradığımız doğrunun eğiminin de yine bir bölü iki olması gerekiyor. Öyleyse bu doğrunun denklemini bulalım. Doğru denklemini y eşittir mx artı n olarak yazacak olursak m değeri bir bölü iki, x artı n. N içinde doğrunun üzerinde bulunduğu sekiz virgül on beşin koordinatlarını kullanalım. Y'nin yerine on beş, x'in yerine sekiz değerini yazarak bu n değerine ulaşabiliriz. sekiz bölü iki dört, sol tarafa attığımızda n eşittir on bir. Şimdi bunu şu doğru denklemindeki n yerine yazalım. Y eşittir bir bölü iki x artı n'in yerine on bir yazdık. E, şıklara benzetmek için denklemin her tarafını iki ile genişletelim. iki y eşittir x artı yirmi iki. Eşitliğin bir tarafını sıfır olacak şekilde düzenlemek için iki y'yi sağ tarafa atarsak x eksi iki y artı yirmi iki eşittir sıfır olur. Bu da D şıkkında var. Yedinci soruda dikdörtgen şeklindeki bir masanın üzerinde kırmızı ve sarı renkli iki kare e, şeklinde bulunan havlu verilmiş. Kırmızı renkli havlu bu masadan sarkarken sarı renkli havlu masadan sarkmayacak şekilde ve dikdörtgenin kenarlarına temas etmeyecek şekilde e, burada durmakta. Buna göre bunların alanları arasındaki en küçük pozitif değerin kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar beş x artı on iki y artı sekiz eşittir sıfır doğrusuyla beş x artı on iki y artı altmış doğruları birbirine paralel doğrular olduklarından bunların aralarındaki uzaklığı bulabiliriz. Aralarındaki uzaklık y'ler sabitler farkı altmış eksi sekiz mutlak değer bölü katsayıları beş ve on iki olduğundan on üç olacak paydası. Bunu e, her defasında tekrarlıyoruz ama bir kere daha söyleyelim. X ve y'nin katsayılarının kareler toplamının karekökü şeklinde hesaplıyoruz. Ancak kısa olması bakımından bir dik üçgenin dik kenar uzunlukları beş ve on ikiymiş gibi düşünüp hipotenüs uzunluğu bu paydaya gelmesi gereken sayı diyebiliriz. altmış eksi sekizden elli iki bölü on üç, bu da dört yapacak. Demek ki masanın bir kenar uzunluğu dört birim olmalıymış. Şimdi bu havluların kenarları birer tam sayı olacakmış. E, o zaman e, en az fark oluşması için kırmızının alanını olabildiğince küçük, sarının alanını da olabildiğince büyük yapmamız lazım. Dolayısıyla kenar uzunlukları için de yine kırmızı havlunun bir kenarını e, dört birimden büyük en küçük tam sayı olarak beş birim şeklinde seçmeliyiz. Sarıyı da yine dört birimden küçük en büyük tam sayı olduğu için üç değeri olarak seçebiliriz. E, kırmızı renklinin alanı beşin karesinden yirmi beş, sarı renklinin alanı da üçün karesinden dokuz olacağından aralarındaki farkın pozitif değeri yirmi beş eksi dokuzdan on altı birim kare olur istenen ölçülerde. Doğru cevap bu nedenle E şıkkı olacak.
Sekizinci soruda yukarıdaki şekilde mavi, kırmızı ve siyah renkli doğrular K noktasında kesişmektedir. Mavi doğru K noktası etrafında altmış derece saat yönünde döndürüldüğünde siyah doğru oluşuyormuş. O zaman arkadaşlar mavi ile siyah arasındaki açı altmış derece olacak. Diğer taraftan mavi doğru K noktası etrafında saat yönünün tersi yönde otuz derece döndürülürse e, kırmızı doğruyla çakıştığı biliniyor. O halde kırmızı ile mavi arası da otuz derece olmalı. E, buradan şu sonucu çıkarabiliriz. E, kırmızı doğruyla siyah doğru arasındaki açı doksan derece. Demek ki kırmızı ve siyah doğrular birbirine dik doğrulardır. E, dik doğruların eğimlerinin çarpımının da eksi bir olduğunu biliyoruz. E, burada siyah doğrunun eğimi y yalnızken x'in katsayısı iki bölü üç olduğundan bunun eğimi iki bölü üç. Aynı durum kırmızı renkli doğru denkleminde de yine y yalnız kaldığı için x'in katsayısı da bunun eğimi olacak. O da eksi a bölü altı. Bu ikisinin çarpımı eksi bire eşit. Toparlayacak olursak eksi iki a eşittir eksi on sekiz. Buradan a eşittir dokuz olur. Doğru cevap D şıkkı olmalı. Arkadaşlar bu fasikülümüzdeki testlerin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki fasikülün çözümlerinde görüşmek üzere.